Hepinize iyi günler diliyoruz. Yörük Efe Gazetesi'nin aday adaylarıyla olan mütalalarının devamında Sadullah DÜLGER, Yenipazar AK Parti Belediye Başkanı aday adayımız var. Kendisi bilinen bir figür. Aydın İl KOSGEB Başkanlığı'ndan bu hizmet için ayrıldı. Sadullah Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Erhan Bey.
Kolay gelsin diyelim öncelikle. Talip olduğunuz bu görev bir hizmet anlayışı. Hizmet anlayışına da adayların birikimleri ve projeleriyle talip olması söz konusu. Biz önce Sadullah Dülger'in buradan biri olduğu için, bu topraktan yetişen, yerelden gelen bir aday olduğu için bize sizinle Yenipazar arasındaki bağı bir öncelikle bir açıklayın. Dinlesinler bizim okurlarımız ve bizi izleyenler. Buyurun.
Evet, teşekkür ediyoruz Erdal Bey. Öncelikle programa davetiniz için. Ben 1986 Yenipazar Eğridere Mahallesi doğumluyum. Akabinde işte ilk öğrenimimi, işte orta öğrenimimi Aydın'da yaptıktan sonra Ankara'da Siyasal Bilimler Fakültesi'nde okudum. Sonra da İstanbul'a çalışmaya gittim. KOSGEB'in çeşitli birimlerinde İstanbul'da çalıştım. Kariyer personeli olarak çalıştım. Orada Marmara Üniversitesi İktisat'ta yüksek lisansımı yaptım. Başarılı çalışmalarım sonrasında dediler ki memlekete hizmet lazım. Aydın'a döndüm. Aydın'da 4,5 yıl KOSGEB'te il müdürlüğü yaptım. 2,5 yıl Muğla'da KOSGEB'te il müdür vekilliği yaptım. Doktoramı Nazilli İİBF'de tamamladım, teorik tarafını.
Yani akademik bir kariyer oluşturdunuz.
Şu an evet, doktoramı da tamamladım. Şu an tez yazıyorum. İstanbul'da Yeni Yüzyıl Üniversitesi'nde girişimcilik dersleri verdim bu şekilde. Kariyerimi böyle tamamladıktan sonra Yenipazar, hep tabii ki Yenipazar bizim gözümüzün önünde bir ilçeydi. Yenipazar'a yönelik de birçok projemizin olduğunu, birçok kalkınma hamlesi başlatmak istediğimizi düşünerek de biz Yenipazar'dan böyle bir göreve 2024 31 Mart seçimlerinde belediye başkan aday adayı olarak ismimizi açıkladık.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Ancak ilginç bir şey var şu an. O soruyu hemen sormalıyım. Çıtaları üste doğru dizen bir kariyer yapınızdan Bir yerlere aday oluyorsunuz. Bu çok önemli çünkü hep kendi adına kariyer yapmış ve çıtasını yükseltmiş bir adayın buraya gelip ben Yeni Pazar'da da o çıtayı yükselteceğim derken siz Yeni Pazar'daki eksiklikleri, yürümeyenleri, olmayanları bugünkü yaşam şartlarına göre Yeni Pazar'ı hem siyasal hem sosyal anlamda hem ekonomik anlamda çizgi neresinde görüyorsunuz? Çok mu diplerde yoksa biraz daha yukarı çekilmesi gereken bir durumda mı? Bu talebin nedeni nedir?
Evet Erdal Bey, ben atandığım günden beri, 2019'dan beri, tabii benim evim Yeni Pazar'da, kırsal mahallede. Burada tabii hep sürekli gelip gidiyoruz. Yani orada babam rahmetlinin arazileri var, orada akrabalarım, hep orada halamlar, amcamlar, tüm akrabalarımız. Ve ben İstanbul'da çalışan birisi olarak gerçekten Yeni Pazar'ın gelişmediğini düşünenlerdenim ki bu işe girmişim. Dolayısıyla burayı daha iyi bir noktaya getirebilirim. Daha markalı, daha gelişmiş, daha ekonomik refaha gelişmiş, işte esnafı zenginleşen, öğrenci şehri olabilen, yaşlısına sahip çıkılan, engellisine sahip çıkılan, çiftçisine sahip çıkılan bir yer yapabileceğimi düşündüğüm için bu göreve talip oldum. 15 yıllık KOSGEB'teki kariyerimi böyle radikal bir kararla sonlandırdım ve memlekete hizmet için, Yeni Pazar sevdam için, Yeni Pazar'a hizmet için, Yeni Pazar'daki vatandaşlarımızla buluşmak için bu göreve talip oldum. Birçok fikrim var. İnşallah bunları hayata geçirmeyi Allah nasip eder.
Aday olduktan sonra bunları tartışacağız seninle inşallah.
Aday olduğumuzda bunları açıklarız.
Evet. Şimdi Yeni Pazar müstahsilin önünde olan bir alan. Müstahsil ağırlıklı bir yaşam tarzı var buranın. Burada müstahsilin daha yapabileceği şeyler varken hayır yapamamışlar ve hep böyle o çizginin arkasında kalmış ve bunun mutlaka halledilmesi gerekiyor. Yeni Pazar'da marka olacak müstahsil alanda bazı ürünlerin de olabileceğini düşüncesi ve ona dair bir projeniz var mı? Ondan bahseder misiniz?
Tabii ki Yeni Pazar biliyorsunuz tarım bölgesi.
Evet.
Çok bu büyük ova içerisinde yer alan bir bölge. Tarım yapılan, çiftçi ağırlıklı bir bölge. Hayvancılık bölgesi. Yeni Pazar'da 28 bin 30 bin civarında hayvan varlığı var. Yeni Pazar tarım makineleri anlamında önemli bir aslında ilçeydi eskiden fakat gelişememiş. O kısım geride kalmış biraz. Ben istiyorum ki Yeni Pazar'da biz tarımsal sanayide ufak ufak butik işletmelerle tarımsal sanayiyi geliştirelim. Yarın mesela inşallah bir tarımsal sanayi anlamında bir tesisi açacağız burada. Yeni Pazar'da istiyoruz ki çok ciddi süt üretiliyor. Yeni Pazar'da istiyoruz ki sütten bir mamul üretilsin. Bir tereyağı üretilsin, bir ayran üretilsin, bir peynir üretilsin. Yeni Pazar bir gastronomi şehri olabilecek potansiyele sahip. Fakat Yeni Pazar'da bunları çok fazla konuşamıyoruz. Yeni Pazar'da niye başka şehirlerde üretilen ayran içilsin?
Niye başka şehirlerde üretilen peynir Yenipazar pidesinin içine girsin? Birçok fikrimiz var. Bunlar tabii ipuçları olsun sizlere. İnşallah aday olduğumuzda Allah nasip ederse bunları çok fazla daha konuşacağız ve Yenipazar'ı şehrimizin, Aydın'ımızın ve ülkemizin gündemine sokmak için elimizden ne gerekiyorsa bu tecrübemizi orada aktaracağız.
Siz KOSGEB'den geldiniz ve il başkanlığı, il müdürlüğü yaptınız.
Müdürlüğü.
Dolayısıyla Aydın'da bulunan bütün hizmet, kamu hizmetlerinin müdürleriyle içli dışlı ve arkadaşsınız. O ilişkiler mutlaka normalde olması gerekiyor. O kurum başı müdürleri sizin aday adaylığınızı nasıl karşıladı? <clears throat> Bu bir heyecan yarattı mı? Siz o gücü aldınız mı arkanıza? Bir katalizör güç var mı arkanızda? Yarın burada başkan olduğunuz zaman bu resmi kurumların başındaki il müdürlerinin arkanızda birçok destekleri olacak mı diye sorunun ikincisine geçelim. AK Parti'den adaysınız ve AK Parti hükümetinin bugün çok önemsediği bir seçime doğru gittiğini görüyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı yorumlarında da görüyoruz ve yerel ağırlıklı bir iktidar kurmaya çalışan bir anlayışa sahip. Peki siz burada AK Parti'den aday olup ve seçimi kazandıktan sonra şu an bir girişim veyahut da bir konuşma söz konusu mu? Buraya projenizle ilgili alabileceğiniz destekler söz konusu mu? Bunu da bir açıklayabilir miyiz?
Teşekkür ediyorum.
Bu soru biraz erken oldu ama duymaktan da fayda var.
<laughs> Teşekkür ediyorum Erdal Bey. Biz bunu sosyal medyalarımızda açıklıyoruz zaten. Şimdi ben en genç il müdürüydüm. İl müdürleri arasında. Dolayısıyla birçok il müdürümüz sağ olsunlar teveccüh gösteriyorlar şimdi. Tebriklerini iletiyorlar. Ama ben aynı zamanda bürokratik görüşmelerimi de sürdürüyorum. Dün Aile Sosyal Hizmetler İl Müdürümüze hayırlı olsun ziyaretinde bulundum. İl Milli Eğitim Müdürümüzle beraber. İşte geçen hafta rektör hocamızı, ADÜ Genel Sekreterimizi, ADÜ'de Spor Bilimleri Fakültesi Dekanımızı bunları ziyaret ediyorum. Tabii ki ben bunları ziyaret ettiğimde sadece hayırlı olsun deyip çıkmıyorum. Yeni Pazar'ı konuşuyorum. Yeni Pazar'la ilgili fikirlerimi aktarıyorum. Evet, onlar tabii ki hükümetimizin, biz burada merkezi hükümetle aslında yapmak istediğimiz şey yerel yönetim birleştirmek. Merkezi hükümetin temsilcisi olan il müdürlerimizle bizim Yeni Pazar'la ilgili götüreceğimiz tüm projelerde inşallah destek olacaklar. İstişare ediyoruz. Onlar da heyecanlılar. Çünkü kendi aralarından şu an istifa eden Aydın'daki tek il müdürü ve yerel yönetimlere talip olan tek il müdürü benim. Dolayısıyla burada bir heyecanı ben de görüyorum kendilerinde. İnşallah onları buralara davet edeceğiz. <clears throat> Eksikleri göstereceğiz. Pide ikram edeceğiz. Ondan sonra da buradaki faaliyetler
Biz de yiyecek miyiz bugün bir de Servan?
tabii ki siz de bugün pideyi inşallah ikram ederiz. Burada amacımız Gerçekten bu şehri her anlamda dokunarak ihya ve inşa etmek.
Evet. İkinci sorumuzun da <clears throat> alalım cevabını.
Evet.
Oraya atlamayalım isterseniz.
O neydi onu?
Yani bugünkü hükümetin politik hedefi yerel yönetimlerle ilgili çok iyi bir sonuca ulaşmak.
Evet.
Ama tabii arkasında sizin de karşılarına çıkacağınız projeleriniz var.
Evet.
Bu aday adayı olma düşünceniz öne çıkarken merkezi hükümetle, yani merkezle bir konuşma oldu mu? Buraya aday olduktan sonra kazandığınız takdirde buraya verecek hizmetlerin neler olduğunu konuşabildiniz mi, yoksa çok mu daha erken onun için?
Evet, bunlar için çok erken. Tabii şu biliniyor zaten. AK Parti belediyeciliğinin, gönül belediyeciliği nasıl yapıldığını zaten herkes biliyor. Ben önceden İstanbul'da yaşıyordum ve bu süreçleri biliyorum. Avcılar'da ikamet ediyordum. Dolayısıyla ben süreçleri biliyorum. Ve Aydın'da da mevcut AK Parti belediyelerinin nasıl çalıştığını zaten vatandaşımız biliyor. Dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanımızın dün bir söylemi vardı. Küçük küçük yaptıkları faaliyetleri bile çok büyük reklamlar yapıyorlar. Çok büyük işler yapıyormuş gibi anlatıyorlar ama vatandaşımızın aslında birçok şeye ihtiyacı var. Vatandaşımız şurada hizmet bekliyor bizden. Biz velev ki aday olduk, velev ki kazandık. Burada gerçekten hükümetimizin büyük desteğinin olacağını ben görüyorum. Tabii ki bunun söz almak ya da bu projeleri görüşmek için şu an çok erken. Ama ben bunun böyle olacağını, Buharkent'te nasıl olduysa, Kavaklıdere'de, Muğla Kavaklıdere'de nasıl olduysa, bu Koçarlı'da nasıl olduysa, ben burada da aynı şekilde hükümetimizin desteğinin olacağını biliyorum, hissediyorum. İnşallah bunu başlatacağız.
Peki biz
Çok özür diliyorum. Yorumlar geliyor tabii ki. Akif Topaloğlu diye bir izleyicimiz Bozdoğan'dan size çok selamlar söylemiş ve sizi yürekten desteklediğini burada belirtmiş, bilginiz olsun.
Aleykümselam. Sağ olasın Akif Bey.
Sadullah Bey, ben az önce bir şeyden bahsettiniz. Burası hayvancılık da yapıyor ve çok sayıda hayvancılık üzerinde şeyler var. Birimler, üretilen şeylerin de olabileceğini, süt ürünlerinin de olabileceğini söylediniz. Yani bu büyükbaş hayvan çoğunluğundan kaynaklanır biliyorsunuz.
Hı hı.
İşte büyükbaş sayısı fazlaysa burada bir üretici kesiminde fazla olduğu gözetlenebilir. Benim sorum şu, bence çok da önemsenmeli. Bugün piyasada süt üreticileri var, bir de süt toplayanları var. Biz Yörük Efe olarak tarım, ziraat ve hayvancılık üzerinde birçok araştırmalar yapan ve bu konuda birçok yetkili insanlarla ve direktör durumda olanlarla röportajlar yaptık. Ama biz en sağlıklı olarak şunu gördük. Süt üreticileri ne kadar emeklerinin karşılığını alabiliyorlar. Hatta yaptığımız araştırmalarda süt üreticilerin süt toplayıcıları tarafından dolandırıldıklarını da duyduk. Bu bizim kurum anlamındaki şeye hitabımız olmasın, sakın yanlış anlaşılmasın. Kurumlarımıza saygılarımız son derece büyük. Kurum derken de kooperatiften bahsediyorum. Siz bu süt üreticileriyle bir kooperatif kurup kooperatifin kendi üretim tesislerinde mi bu mamulleri yapıp toplu kalkınmayı, toplu fayda edinmeyi, ekonomik yapılanmayı mı tasarlıyorsunuz, yoksa işte belediye ait bir üretim tesisi kurup sütleri toplayıp orada mı ürüne çevirmeyi düşünüyorsunuz? Hangisini daha rantını görüyorsunuz?
Yani biraz tabii benim projelerime girmiş gibi oluyorsunuz Erdal Bey ama tabii şimdi Yeni Pazar'da birkaç tane başarılı kooperatifimiz var.
<laughs>
Eğridere, Hacıköseler, Paşaköy, Karacaören diye burada bir kalkınma, tarımsal kalkınma kooperatifimiz var. İşte Alioğullar bölgesinde bir tarımsal kalkınma kooperatifimiz var. Bunlar tabii sütleri topluyorlar, çiğ sütleri. Tabii ben KOSGEB İl Müdürlüğümden kaynaklı da biliyorsunuz Aydın firmalarında çok ciddi görüşmelerim var. Üst düzey görüşmelerim var. Büyük peynir fabrikalarıyla görüşmelerim var. Büyük tarımsal sanayi fabrikalarıyla görüşmelerim var. Ben bunları şu an adaylığımın açıklanması noktasında açıklayacağımı söylüyorum. Tabii orada nasıl yaparız onu çok fazla bilmiyoruz ve Yenipazar Belediye bütçesini de biliyorum. Yani çok büyük olmadığını. Hani yaparız demek yani ilginç olabilir. Fakat ilk başta biz bu büyük firmalardan destek alarak belki özel sektörün eliyle gidip kooperatiflerimizi belki bilgi donanım anlamında geliştirip, teçhizat anlamında geliştirip sonra başka başka yollara gidebiliriz. Başarılı bir kooperatifimiz varsa bir daha başarılı bir kooperatif kuralım diye bir şeyimiz olmaz ama o kooperatifi nasıl geliştirebiliriz? Bir de benim bir özelliğim de biliyorsunuz fon bulmak, proje yapmak gibi KOSGEB'den kaynaklı bir tecrübem var. Bir fon, bir proje nereden fon bulabilir? Bir işletme, bir kooperatif nereden fon sağlayabilir? Bir belediye hangi projesine hangi AB fonuyla fonlayabilir? Bunları iyi biliyorum. Dolayısıyla bu tecrübelerimi inşallah aktaracağım. Oradaki en iyi durum neyse o. Biliyorsunuz Kalkınma Ajansı bu işle ilgili fizibilite desteği veriyor. Ben yaptımcı olmayacağım.
Ben önce bir Kalkınma Ajansı'ndan %100 hibeli fizibilite desteğini alacağım. Fizibilitede ne çıkarsa, bu rentable'sa bu işe girilir. Rentable değilse bu işe girilmez. Dolayısıyla ben bilimsel temelli ilerleyeceğim. Ben yaptım temelli ilerlemeyeceğim. Ben bilirim demeyeceğim. Bilim neyi gösteriyorsa o şekilde ilerleyeceğiz. Ama tüm bu kooperatifleri konsolide edeceğiz. Bizim çiftçimiz daha yüksek fiyata satacak ürününü, daha kaliteli süt üretecek, anti işte bakteriyel üretmesi gerekiyorsa ona göre üretecek, soğutma tankları yapılması gerekiyorsa ona göre üretecek.
Ekolojik anlamda.
Organik üretim yapıyorsa fiyatlaması ona göre olmak durumunda, bunun görüşmelerini sağlayacağım. Organik et üretiyorsa fiyat ona göre olmalı. Normal bir et 250 liraysa organik etin bence farklı olması lazım. Normal bir zeytinyağı 200 liraysa organik zeytinyağının, organik sertifikasının farklı olması lazım. Şu an bu fiyat farklılaşması yapılmıyor.
Evet.
Benim buna yönelik çalışmalarım olacak. Bunlar da size ipucu olsun.
Evet. Şimdi biz hiçbir aday adayıyla yarın adaylarla da yapacağımız röportajların önceden bir hazırlığını yapmayız. Doğaçlama çalışırız. Onun için sizin projelerinizden benim haberim yok. Ben doğaçlama sorularımı soruyorum. Yine önemli bir şeyi sormak istiyorum. Burası Yörük Ali Efe'nin diyarı diyelim.
Evet.
Yani ve burada müzesi de var zaten. Biz aslında bu gazeteyi kurarken 29 Ekim'de kurmuştuk. 6. yılına gidiyoruz. Yörük Efe adının esinlendiğimiz yer Yörük Ali'den geliyor. Ve bu isim de ona addedilmiştir. Bu da bilinmesini istiyoruz.
Çok güzel.
Bir de pidecilik. Yani siz Türkiye neresine giderseniz gidin, pide dediğiniz zaman ya Konya akla gelir ya Yenipazar akla gelir. Fakat burada Yörük Ali Efe Müzesi'ne ayrıca pide konusunda dışarıdan gelen ziyaretçiler çok fazla. Hatta turlar murlar da düzenleniyor. İleride daha ilgi çekici, daha turizme açık olması için Yörük Ali Efe'nin müzesinin tanıtımı konusunda bir yatırımı düşünüyor musunuz? Bu ulusal bir anlamda bir reklam da olabilir, ulusal anlamda bir fuarlara gitmek de olabilir. Pidecilik konusunda bunu markalaştırıp buraya mal etmek gibi bir projeniz var mı?
Tabii ki Erdal Bey, siz projelere de giriyorsunuz hep ama bunlarla ilgili tabii ki düşüncelerimiz var. Ben KOSGEB'de biliyorsun fuarlarda çok aktif şekilde rol alan bir kişiydim, kurumdum. KOSGEB fuarları destekleyen bir kuruluştu. Dolayısıyla hangi fuarın hangi getiriyi sağlayabileceğini bilen bir kişiyim. Ve pide ile ilgili de çok güzel fikirlerimiz olacak. Şu an ben Aydın'da tur şirketleriyle, patronlarla görüşmelerimi sürdürdüm.
İnşallah Allah nasip ederse birçok buna yönelik fikirlerimiz var. Zaten pideci esnafımız da bunu görecek. Benim yapacağım inşallah çalışmaları. Onlar da biliyor, bazılarıyla paylaşıyoruz bazı fikirlerimizi. Evet, burada Söke'nin biliyorsunuz siz de davet edilmişsinizdir. Coğrafi işaret aldı Söke pidesi.
Evet. Evet.
Sonra Söke'nin tahinli pidesi coğrafi işaret aldı. İşte Nazilli pidesi coğrafi işaretli. Fakat 16 tane pidecisi olan bir gastronomi ilçesi olabilecek kapasiteye sahip Yenipazar'ın bir coğrafi işareti yok. Ne kadar acı bir durum.
Biz ondan bahsetmeye çalıştık zaten.
Evet, yani biz bunları inşallah gündemimizde var. Bunları Allah nasip ederse gündemimize alacağız. Tabii gazetenizin adını da özellikle ben çok seviyorum. Yörük Efe.
Ya, teşekkür ederim.
Yani dolayısıyla burada sizin de katkılarınızı bekliyoruz. Bu Yenipazar'ın tanıtımı noktasında ne yapılacaksa.
Evet.
Çünkü buralar bizim memleketimiz, buralar bizim toprağımız, buralar geliştikçe yarın bizim çocuklarımız daha müreffeh bir Yenipazar'da yaşayacaklar. Yenipazar gelişirse Aydın gelişecek, Aydın gelişirse Ankara gelişecek, ülkemiz gelişecek. Biz şunu söylüyoruz, mottomuz şuydu, çıkış noktamız, Yenipazar yüzyılı başlıyor. Evet.
Evet. Değerli izleyiciler, Yörük Efe'nin değerli takipçileri, akademik kariyere doğru yürüyen bir adayla röportaj yaptık. İlmin bulunduğu yerde aydınlık vardır diye düşünüyoruz. Kendisi de hem genç hem bu konuya çok hazırlıklı görünüyor. Kendisine başarılar diliyoruz. Ama sorular bu kadar değil tabii ki. Aday adayına soracak sorular bu kadar diye düşünüyorum.
Ben hemen araya girmek istiyorum.
Buyurun.
Şimdi Sadullah Bey, mevcut belediye başkanının Yenipazar üzerindeki 2019'dan sonraki bu sürece kadarki çalışmalarını nasıl değerlendiriyorsunuz? Ben bununla ilgili fikrinizi almak istiyorum.
Evet, tabii başkanımızı seviyoruz. Öncelikle onu söyleyeyim. Karşılıklı iyi dileklerimizi ilettik. Ama tabii ki ben faaliyetlerine yeterli bulmadığımdan dolayı bu işe aday adayı oldum. Kendisine de bu süreçte gösterdiği gayretlerden dolayı teşekkür ediyorum. Ama ben daha iyi yapabileceğimi düşünüyorum. Daha iyi bir Yenipazar hayalim var. Birçok temel ihtiyacını giderememiş bir Yenipazar şu an karşımızda. Pazar esnafından tutun da vatandaşına birçok talepleri var. Bu taleplerin neredeyse tamamı giderilmemiş durumda. Ama biz bunları daha iyi yapabiliriz. İşte yine büyük şehirden ve işte çeşitli fon kuruluşlarından neredeyse hiç destek alamamış o konumda. Bunu bana değil Yenipazar halkına sorduğunuzda zaten kendiniz hissedeceksiniz. Ama biz Hüsran Erdem Başkanımızı seviyoruz ve emeklerinden dolayı teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Hoşgörüsüne de ben teşekkür ediyorum.
Evet.
Tabii ki yarın Bu koltuklar bir emanettir. Hizmet anlamında kurulmuş koltuklardır. Bayrağı taşıma anlamında verilmiş bir hizmet birimleridir. Yerelde ülkenin can damarları, yereldeki yönetimler yereli ne kadar iyi taşırlarsa genelde o kadar güçlü olur. Bu yarınki diyaloglarda tabii ki giden ve gelen diye bir şey yok. Beraberce fikir alışverişlerinin olacağına inanıyoruz. Ben çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir röportaj oldu. Size başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
İnşallah daha ileride tekrar bir araya gelme durumumuz olur. Bizi kabul ettiğiniz için bu röportaj için de ayrıca teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.